Neyse kardeş. Ben bildiğim yoldan gideyim de isterlerse beni kötü bilsinler.
Bizi kötü bilsinler, hatta özensinler. Seslerini kesinler, beni dinlesinler. KısacaBerat yazdıkça delirsinler. Yalan yuva yapmış ağzınıza. Kandır babanı da inanır mı buna? Hayatımda görmedim bu kadar kolpa. Bizdeki sadece cesaret, belde emanet. Götün yerse çık karşıma. Sen telefonda erkeksin, gerçekleri öğreneceksin. Gerekirse kan dökeriz. Paraya şerefini satan değil benim dostum. Karakterinizi sordum, yanılmadım, kahpesiniz işte. Sesini kes, babandan para iste. Doyur aç karnını, kızların peşinden kuş ibine. Hepsinin derdi para işte. İkiyüzlüler her yerdeler. Param bitince kahpeler. Beni karıştırma zengin pijleriyle. Ben satmam dostumun dostunu bile. Görgüsüzler gibi her şeyi atmam story'ime. Küpe takmam ölsem bile. 15'imde gezerim elimde kehribar tesbihle. İllegal semtte beni karıştırmayın o sürtüklerle.